Merhaba sevgili dostlar. Bu akvaryumu bildiğiniz üzere barb ve tetra üretim tankı yapacağım. Yani muhtemelen su da hep şuralarda falan olacak. Yani çok fazla doldurmayacağım. Yarısından biraz daha az. Şimdi akvaryumu tahliye ettim. Şöyle göstereyim. Son suyu da bezle çektim. Bu oradan çıkan on dokuz litrelik suyu hiçbir zaman ziyan etmiyoruz sevgili dostlar. Su tabiatın bize bir hediyesi. O yüzden bak saklıyorum yani. O yüzden saklıyoruz. Annemin çiçeklerinde kullanıyorum. Falan filan yani. Hani ne yapıyorsun bununla, duş mu alıyorsun <laughs> dersen öyle bir şey yok tabii ki de. <laughs> Ondan sonra abdest almak için saklıyorum falan, öyle bir şey yok. Ama suyu ziyan etmiyoruz yani elimizden geldiğince. Amaç bu yani, buradaki amaç. Onu da göstereyim yani, akıllarda kalır, belki birilerine bir faydamız olur. Şimdi bunu ne yapacağım? Kurumasını bekleyeceğim. İçinde son kalan işte çok az bir ıslaklık var. Hani o da buharlaşır bu sıcaklarda. Buharlaşınca da bir, bir temizleyeceğim şöyle bir e, beyaz sirkeyle. Öyle bir silerim. Yeniden bir durularım. Sonra basarız suyu. Şuraya kadar falan basacağım ama basmadan önce şu ızgarasını hazırlamam gerekiyor. Onu da neyden yapacağımı kararlaştırdım gibi bir şey. Ee, bu fiberglass pimapen sineklikleri var ya, onların telinden yapacağım. Ölçüm zaten aklımda otuz dokuza otuz dokuz. Yani o telden bir metrelik almam gerekiyor en kısa zamanda. Her yerde kapalı alamadık bayram diye. Onu da aldıktan sonra etrafını işte plastik sert çıtalar bulmam gerekiyor. Gerdireceğim ona. Yani akvaryumun tabanı tam anlamıyla ızgara olmuş olacak. Böylece balıklar yumurtladığı zaman yumurtalar ızgaranın altına düşecek ve anaç balıkları alabileceğiz. Durum böyle. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba sevgili dostlar. Ee, yumurtlatma setimiz, yumurta setimiz hazır. Vallahi yani biraz uğraştırdı, şu vidaları tek tek taktım bilmem ne öyle böyle. Akvaryumumuza da bir tane pipa filtre almıştım. Yani hiç, hiç demiyorsunuz Osman abi sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun, nasıl yapıyorsun? Vallahi arkadaşlar zebralar sıkıntıya girmişti. Zebraları verdik. Zebra mebra kalmadı. Burası da zaten e, dedim yani burada bizim bir komşu var. Ona tosladık gitti. Yani dedim o amonyak patlı, nitrat patlaması oldu. O yüzden kardeşim sen dedim bunu al. Bizi günaha sokma. Şunlardan da ayak yapacağım. Alüminyum şeylerden. Çalışıyoruz kardeşim. Bak işimizin başındayız. Saat sabahın on biri. Yani. <laughs> Sanki çok erken ha.
Durum böyle sevgili dostlar. Bakalım nasıl olacak. Hadi eyvallah. Evet sevgili dostlar, bunu yaptım. İstediğim şekilde. Bak mesela şeyde, pipa filtrede altında kalacak. Yani aslında ona nasıl delik açacağım ya? Ona bir de delik açmak gerekecek. Açarız, kolay ya. O en kolay tarafı. Şu yanlardan kulp yaptım. Çünkü kulp gerekiyordu. Olsun, yeterli. Yani şuraya kadar su doldursak, şuraya kadar ki e, gayet başarılı olur diye düşünüyorum. Durum böyle. Bakalım yumurtalar bundan geçecek, dökülecek mi? Yani dök, dökülür ya. Çok da öyle şey gözenekli değil yani bak. İnşallah dökülür. Durum böyle. Şimdilik hoşça kalın. Tekrardan merhaba sevgili dostlar. Hep böyle aralıklarla çektiğim için videoları, zaman aşımı da oluyor videolar arasında. O yüzden kusurlu çekimler oluyorsa affola. Ya o şeyi e, pimapen sinekliği benim içime yatmamıştı. Şöyle Bauhaus'ta şey buldum. Sıva filesi. Ama bizim nalburlarda satılan turuncuları var bunların. Çok dandik, hemen dökülüyor, dağılıyor. Bu sert bir şey yani. Bayağı sert bir şey. Hani öyle kolay kolay dökülecek, yırtılacak falan bir şey değil. Al, Alaman malı herhalde. Ondan aldım, yaptım. Çok da güzel oldu. Tam istediğim gibi bir şey oldu. Yumurtalar da bundan, ondan geçmez diye düşündüm. Çok küçüktü gözenekleri. Ya bundan her türlü yumurta kolaylıkla geçer diye ümit ediyorum. Projemiz bu şekilde. Bir tane de pipa filtre koyduk işte gördüğünüz üzere. Ondan sonracığıma sistemimiz hazır. Sistemi ama şimdi devreye sokmayacağım. Tabii ki e, herkes tatiline gitti geldi bayramda. Şimdi de biz zenginlerin tatil sırası. <laughs> Yani durumlarımız bu şekilde. Üretim. Yani ben tetra ve barbları deneyeceğim. Hayatımda yani barb e, hasbelkader yumurtlatmıştım. Tabanı mikra sarmış bir akvaryumda ama yani yavrular çıktı mı çıkmadı mı? Çünkü sonuçta bir bitkili ana tanktı. Bilmiyorum ama e, burada onları hepsini deneyeceğim. Yani kısmet olursa hepsini deneyeceğim. Japon'u bile deneriz olmadı yani. Yumurtlatsın yeter ki. Sonuçta sistemimiz hazır. Kurulu düzen hesabı. Durum bu sevgili dostlar. Umarım birilerine faydası olur. Alüminyum çıtalardan şöyle de işte şeyle tutturdum onları da. Böyle bir hortumu kestim onunla böyle tık tık tık. Güzel oldu. Şu yanlardan da şey yaptım. Kablo bağıyla. Hani böyle tutayım çekebileyim icabında şöyle falan filan. Durum bu. Seviyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Dediğim gibi umarım birilerine bir faydası olur.